Yılmaz abi tekrardan da videoya çekelim.
Doğru.
Diktiğimiz çınarların kökleri vatan toprağı ile vatan toprağı ile
Neredesin?
kö, koy, koy,
Diktiğimiz çınarların kökleri vatan toprağı ile
toprağı ile köy, hayır, koy,
Bezenmiştir diyelim.
koyun koyuna
ha, koyun ha koyun koyuna sarılmış büyüyorlar. Bir bebek anasının memesinden sütü nasıl emiyor, hayat buluyor, büyüyorsa çınarlarımızın kökleri de toprağımın suyunu emerek yüzyıllara koşuyor, hayat veriyor. Vatan toprakları üzerinde var olan çınarlar dünya durduk, durdukça top, <coughs> e, toprakla beraber ölümsüzleşecekler. Çünkü vatanın toprağı yer çekimine rağmen suyunu çınarlarımızın gövdesinden dallarına, yapraklarına kadar çıkartıp hayat veriyorsa bu topraklar, bu çınarlar yüzyıllara daha hayat verecektir. Ben Yılmaz Akbulut, seksen dokuz yaşındayım. altmış beş yıldır Büyükada'da yaşıyorum. Erzincanlıyım.
Allah sağ Yılmaz abi, bravo.
teşekkürler ediyoruz.
Bunun içerisinde.
<laughs>
Bizim de bizim de dua.